Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi'nde incelemelerde bulunarak yatırımcı firmaların tamamı faaliyete geçtiğinde yaklaşık yedi bin beş yüz kişinin istihdam edileceğini açıkladı. Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi'nde yaptığı incelemeler sonrasında açıklamalarda bulunan Samsun Valisi Dağlı, altyapı çalışmalarının Ekim ayında biteceğini ve Çarşamba ilçesine O S B tamamlanmasının ardından tersine göç başlayacağını söyledi.
İki yıl önce burada e, hiçbir faaliyetin olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Ama şu andan itibaren e, birazdan da sahada gezimizde yapacağız. Yerinde de bizzat görmüş olacağız. Çarşamba Organize Sanayi Bölgemiz hızla tamamlanıyor. Gördüğümüz gibi. Ve yatırımcı firmaların tamamı faaliyete geçtiğinde bu organize sanayi bölgemizde yaklaşık yedi bin beş yüz hemşerimiz istihdam edilmiş olacak. Bu azımsanmayacak bir rakam Çarşambamız için. Çünkü Çarşamba Organize Sanayi Bölgemiz kara, deniz, hava ve demiryolu olmak üzere dört ulaşım ağına yakın bir noktada. Stratejik bir noktada ve cazip bir konumu var. Bunu biliyoruz. Kurulduğu seksen iki hektarlık alan düz olması sebebiyle yatırımcılarımız için önemli avantajlar sağlamakta. Burası başlangıçta bildiğimiz gibi üç katı kadar bir talep gördü. Tabii biz tahsislerimizi yaparken katma değeri yüksek, ihracat potansiyeli olan ve hali hazırda ihracat yapan firmalarımıza öncelik sağlamak suretiyle tahsislerimizi gerçekleştirdik. beş yüz yirmi dönüm sanayi parseli oluşturuldu ve bunların yüzde doksanının tahsisini gerçekleştirdik. Ve bu firmalardan da inşaat ruhsatını aldılar. Şu anda yapım hızla devam etmekte. Hatta üç tane firmamız da deneme üretimlerine başladı. Biz buranın örnek bir organize sanayi bölgesi olmasını baştan beri planlamamız, dizaynımız hep bu şekilde oldu. Yani bisiklet yollarıyla, yeşil alanlarıyla, yolların genişliğiyle, sosyal alanlar ve sosyal donatılarıyla burada butik ve örnek bir model olabilecek bir organize sanayi bölgesi olması için gayret, gayret gösterdik. Tabii burada Çarşamba Kaymakamımız, Çarşamba Belediye Başkanımız, Çarşamba Ticaret Sanayi Odası Başkanımızın da yoğun gayretleri oldu. Hep birlikte çalışıyoruz, yakın çalışıyoruz ve yol alıyoruz.
Ve altyapı çalışmalarımız Ekim ayı başında bitecek. Şu anda yüzde doksan üç seviyesindeyiz. Bu, bu azımsanmayacak bir rakam. Yine altyapı, yol, yağmur, atık su, kullanma suyu gibi, e, elektrik hizmetleri de yine verilmekte. Yolda bisiklet yollarımızın imalatları yapılacak. Onları da yakın bir zamanda görmeye başlayacağız. Hatta kaldırımlarımızda görme engelli vatandaşlar için sarı işaretlemeler de olacak. Örnek O S B tabi ancak bu şekilde gerçekleşir. Yine trafo merkezimizin inşaatı hemen yanı başımızda programdan çıktı bildiğimiz gibi yatırım programına ve şu anda başladı. Yer teslimi de yapıldı. Ve Haziran yirmi dört, bin dokuz, Haziran iki bin yirmi dörtte de trafomuz bitirilmiş olacak. Çünkü biz bunları yaparken, e, eş zamanlı olarak bitirilmesi için planlamalarımızı hep bu şekilde şimdiye kadar gerçekleştirdik. Tabii ayrıca O S B'mizin içinde de bir kendimize ait trafo merkezimiz de olacak. Buradaki sanayicilerimizin trafo ihtiyacını karşılamak üzere. Yine O S B olarak elektrik dağıtım lisansımızı da aldık ve elektrik satışı da Organize Sanayi Bölgesi yönetimi tarafından yapılacak. Yönetim binamızın temelini bir yıl o hemen hemen oldu veya şu anda yirmi, geçen yıl yirmi yedi Temmuz'da atmıştık bildiğimiz gibi. Şu anda bu binamızda toplantımızı yaptık gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir iki üç ay önce burası tamamlandı ve güzel bir bina oldu. Hemen yanı başımızda cami inşaatımıza başladık. Orası da yine O S B'mize yakışır güzel bir camimiz olacak. Tabi bunun yanında meslek lisesi, organize sanayi bölgelerimiz için önemli. Meslek lisemizin inşaatının da yakında burada başladığını hep birlikte göreceğiz. Hatta yanında anaokulumuzda bildiğimiz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın programından çıktı. Anaokulu inşaatında yakın bir zamanda temelini hep birlikte atmış olacağız. Burası güzel bir O S B, cazip bir O S B olacak gördüğümüz gibi. Ve buradaki, e, istihdam ihtiyacı olan vatandaşlarımız için önemli bir görev, misyon yüklenmiş olacak. Ve biz biliyoruz ki Çarşamba ilçemize başta büyük şehirlerden olmak üzere tersine göç de başlayacaktır. Ben, e, tüm O S B'lerimizde olduğu gibi burada da yatırımcılarımızın önünü açmak için yine kaymakamımız, belediye başkanımız, Ticaret Sanayi Odası başkanımızla birlikte ve buradaki yöneticilerimiz, müteşebbis heyetimizle birlikte onların tüm kurumlarda önlerini açmak için gayret gösteriyoruz, çaba sarf ediyoruz. Ee, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Çarşamba O S B'miz gördüğümüz gibi hızla tamamlanıyor. Şu anda yüzde doksan seviyesinin üzerindeyiz ve yakın bir zamanda da buranın, e, tamamen bitmiş bir şekilde, e, fabrikalar oluşmuş, yeşil alanlarıyla, yollarıyla, okulu, camisi, anaokulu, meslek lisesi, Arıtma, yanı, yanı başınızda su depoları ve tüm donatılarıyla hazır olmuş olduğunda hep birlikte görmüş olacağız. Tekrar hayırlı olsun.